Gözlerimin içine bakınız.
Ekonomi gözlerdeki ışıltıdır. Benim gözlerimdeki ışıltıyı arkadaşlarım görüyor.
Sabahleyin yavan ekmek, yoğurt ekmek yediniz mi? elli iki yaşındayım. Bugüne kadar ben ağlamadım.
Ya Gülçin gözlerime bakar mısınız? Ne görüyorsunuz?
Fabrikaya iş bakmaya gittim. Orada kapının önündeki ekmeği aldım geldim. Adamdan rica ettim, dedim ki ben bunu dedim bizim tavuklarımız var onlara götüreceğim dedim. Yalan söyledim, getirdim. Eşim hiç üşenmeden onu yaptı, beraber oturduk yedik ya.
Ne görüyorsunuz gözlerimde?
Bizi bu duruma düşürenler hakkımı helal etmiyor.
Sevinci görüyorum ama rakamları duymayı isterim.
Ya, ya, ben,
Şimdi ekonomi rakam işi.
Bir tane test kitabı olmuş seksen doksan lira, bir yaprak test olmuş elli lira.
ekonomi rakam işi, ekonomi temenni işi, ekonomi güven işi,
Ben on dokuz yaşındayım. Babam bana diyor evleneceksin, bir dala tutun. Şimdi ben bu durumda nasıl tutunabilirim?
ekonomi istikrar işi.
Gelin ben çocuklarıma nasıl bakıyorum, nasıl ediyorum bir görün bakayım. Benim